Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere öğretmeninizin sizinle paylaştığı üçgende alan hesaplama GeoGebra ödevine nasıl giriş yapacağınızı ve ödevi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Sizinle paylaşılan bu web sitesi adresini web tarayıcınıza kopyaladığınızda veya buradaki kodu GeoGebra Classroom adresine girip giriş yaptığınızda adınızı ve sınıfınızı girdikten sonra katıl dediğinizde böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Üçgende alan hesaplama ödevi. Birinci görevimizde bu dar açılı üçgenin tüm kenar uzunluklarını hesaplamamız ve bu tüm kenar uzunluklarına ait olan yükseklikleri çizmemiz isteniyor. Bunların uzunluklarını ölçeceğiz ve daha sonra da alan hesaplayacağız. Etkinliğe başlamadan önce yanınızda kalem, kağıt ve hesap makinesi bulundurduğunuzdan emin olun lütfen. Bu etkinlikte daha rahat çalışabilmek için tam ekran yapmanızda fayda var. Öncelikle etkinliğimize dik doğru aracını seçerek önce A köşesini daha sonra BC kenarını seçiyoruz ve A köşesinden BC kenarına inen bir dikme çiziyoruz. Ancak burada bu dikme ile BC kenarını kesiştirmemiz gerekiyor ki bu araçla yüksekliğimizi inşa edebilelim. Önce bunu sol tıklıyoruz. Daha sonra bunu sol tıklıyoruz BC kenarını. D noktasında kesiştiklerini söylüyor. Daha sonra buradaki ilk aracı seçerek taşıyı seçiyoruz. Bunu sol tıklayıp ve sağ tıkladıktan sonra nesneyi göster seçeneğini tıklayarak dikmemizi gizliyoruz. Bu sayede bize doğru parçası aracıyla AD yüksekliğini oluşturma şansımız oluyor. Daha sonra tekrar seçim aracından taşıyı seçiyoruz. Bunları şöyle aşağıya kaydırabilirsiniz. İlk yüksekliğimizi oluşturduk. Daha sonra AC kenarına ait yüksekliği oluşturalım. Bunun için de aynı şekilde dik doğru aracını seçip önce B köşesini daha sonra AC kenarını seçiyoruz ve dikmemizi oluşturuyoruz. Daha sonra kesiştir aracıyla AC kenarıyla bu dikmenin kesim noktasının E noktası olduğunu görüyoruz. Tekrar seçim aracını tıklıyoruz ve bu dikmeyi önce sol sonra sağ tıklayıp gizliyoruz. Tekerleği kullanarak ekranı büyütüp küçültme şansınız olabiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle kaydırıp büyütebilirsiniz. Son olarak doğru parçasıyla B ve E noktalarını birleştirdiğimizde AC kenarına ait yüksekliğimizi de çizmiş oluyoruz. Son olarak AB kenarına ait yüksekliğimiz kaldı. Yine aynı adımları izleyerek önce dik doğru aracını seçip C köşesini daha sonra dikme çizmek istediğimiz AB kenarını seçiyoruz.
Buradan taşı aracından sonra kesiştiri seçip AB kenarıyla bu dikmemizi kesiştiriyoruz F noktasında. Daha sonra da bunu sol tıklayıp sonra sağ tıklayıp gizliyoruz. F'yi şöyle alabilirsiniz. Daha sonra doğru parçamızla C ve F noktalarını birleştirdiğimizde doğru parçasıyla yüksekliğimizi oluşturmuş bulunuyoruz. Buradaki yüksekliklerin tabii ki bildiğiniz gibi 90 derece yapması gerekiyor. Bunların 90 derece olduğunu ölçmek için açı aracını kullanabilirsiniz. Saat yönünde B, F, C'yi seçtiğimizde 90 derece olduğunu görebilirsiniz. Benzer şekilde C, D, A açısının da 90 derece olduğunu. Bu arada az önce tekerlekle büyütüp küçülttüm. Daha rahat çalışabilmek için. Ve en son olarak da B, E, C açısını ölçtüğümüzde 90 derece. Yani bunların hepsinin üçgenin birer kenarına ait yükseklikleri olduğunu görebiliyoruz. Şimdi tekerleği küçülttük birazcık. Bunların uzunluklarını hesaplayalım. Uzunluğu nereden hesaplıyoruz? Buradaki uzaklık veya uzunluk aracından. Bunu tıkladığımızda önce C, sonra F'yi seçtiğimizde CF'nin 4,2 olduğunu söylüyor bize. Nokta olarak gösteriyor GeoGebra. Yurt dışındaki kullanımı nokta olarak olduğu için. CF yüksekliğimizi 4,2 bulduk. Daha sonra AB kenarını seçiyoruz. 3,6. Benzer şekilde AD yüksekliğini ve daha sonra BC kenarını sırayla köşeleri tıklayarak seçtiğimizde buranın 3 birim, buranın 5 birim olduğunu görüyoruz. Yani BC kenarına ait yüksekliğimiz AD 3 birim, BC kenarımız ise 5 birim. Zaten bunu da karelerden sayarak görebilirsiniz. Daha sonra BE yüksekliğimizi hesaplamamız kaldı. AB'yi şöyle taşıyorum. Bunun için yine uzaklık veya uzunluk aracından önce B'yi sonra E'yi seçtiğimizde BE yüksekliğimizin uzunluğunun da 3,5 olduğunu görüyoruz. Son olarak da AC kenarını ölçtüğümüzde 4,2 olduğunu görüyoruz. Bu etiketleri taşıyorum ben çünkü daha rahat oluyor. Karıştırmamak adına kolaylık sağlıyor. Hesap makinenizde AD yüksekliğini ve BC kenarını çarpıp 2'ye böldüğünüzde 7,5 çıktığını, aynı zamanda CF yüksekliğini ve o yüksekliğin ait olduğu taban uzunluğu 3,6'yı 4,2 ile çarpıp 2'ye böldüğünüzde yine 7,5 çıktığını göreceksiniz. Son olarak 3,5 ile 4,2'yi çarptığınızda da ve sonucu 2'ye böldüğünüzde yine 7,5 çıktığını ve tüm alanların hangi kenar, hangi yükseklikle kullanarak yaptığımıza bağlı olarak aynı çıktığını göreceksiniz. Yani biz CF yüksekliğini kullanıyorsak AB tabanıyla çarpıp 2'ye bölmeliyiz. Eğer BE yüksekliğini kullanıyorsak AC tabanıyla çarpıp 2'ye bölmeliyiz. Ya da AD yüksekliğini kullanıyorsak BC kenarıyla çarpıp 2'ye bölmeliyiz. 3 farklı yüksekliği ve 3 farklı kenarı kullanarak alanın aynı çıktığını bu şekilde görebiliyoruz. Hesap makinesiyle de zaten bunu görebilirsiniz. Aynı zamanda buradaki alan aracını seçtiğinizde ve üçgenin boş bir yerine içine tıkladığınızda alanın 7,5 olduğunu göreceksiniz. 3 farklı kenar uzunluğu ve 3 farklı yüksekliği kullanarak alanı 7,5 birim kare bulduk ve ardından şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Yukarıda bulduğunuz alanlar arasında nasıl bir ilişki var? Buraya bulduğumuz tüm alanlar eşit ve 7,5 birim karedir yazabilirsiniz. Bir sonraki görevde dik açılı üçgende alan hesaplaması yapmamız isteniyor. Aynı şekilde kolay çalışabilmek için tam ekran modunu seçiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bir dik açılı üçgenimiz var. Buradaki etiketi gösteri kapatarak şuradaki 90 derece ölçüsünü izleyebiliriz. Tabii ki öncelikle dik doğru aracını seçip önce B köşesini daha sonra AC kenarını seçiyoruz ve bunların kesişimlerini buluyoruz. Taşı aracını seçip kesiştiri seçerek bu dikme ile bu AC kenarının kesişimini D noktası olarak gösteriyor bize. Taşı aracını seçip tekrardan bunu önce sol sonra sağ tıkladığımızda nesneyi gösteri seçip gizleyebiliyoruz. Bundan sonra bizim yapmamız gereken doğru parçası aracıyla B ve D'yi birleştirmek. Bir de açısını ölçelim. B açının köşesi olan D ve daha sonra C'yi saat yönünde seçerek 90 derece olduğunu görüyoruz. Burada bundan sonra uzaklık veya uzunluk aracıyla B'yi ve D'yi seçerek BD yüksekliğini, daha sonra A ve C'yi seçerek AC kenarının uzunluğunu bulabiliyoruz. Bunları taşı aracıyla şöyle taşıyalım. Daha sonra diğer kenarlara ait yükseklik çizmek kaldı. Ancak dik açılı üçgende işler biraz daha kolay. Dik açılı üçgende bu iki kenarımız AB ve BC kenarı aynı zamanda yükseklik oluyor. AB kenarını ele aldığımızda AB kenarına ait yüksekliğimiz CB kenarı oluyor. Benzer şekilde BC kenarına ait yüksekliğimiz AB kenarı oluyor. Yani dik açılı üçgende Dik kenarlardan her biri aynı zamanda yükseklik. Dolayısıyla uzaklık veya uzunluk aracıyla AB kenar uzunluğunu ve BC kenar uzunluğunu bulmamız yeterli olacaktır. Dikme aracını kullanmamıza gerek yok. Zaten kullandığımızda da dik doğru aracını C'den AB'ye çizdiğimizde gördüğünüz gibi bu BC kenarıyla çakıştığını görebilirsiniz. Yani tekrardan bu dik doğru aracını kullanmaya ihtiyacımız yok. Dolayısıyla biz alanımızı BC kenarı ve BC kenarına ait yükseklik olan AB'yi çarpıp 2'ye bölerek bulacağız. 7 ve 4'ü çarpıp 2'ye böldüğümüzde 14 olarak hesaplıyoruz alanı. Zaten burada da alan aracını kullandığımızda üçgen içinde boş bir yere tıkladığımızda alanı 14 olarak gösteriyor. Hesap makinesiyle 3,5 ile 8,1 çarpıp 2'ye böldüğünüzde aynı sonucu bulduğunuzu göreceksiniz. GeoGebra'da bunlar yuvarlanmış değerler oluyor. Ancak siz virgülden önceki kısmı dikkate alabilirsiniz. Bu görevimizi de bu şekilde tamamladık. Tam ekran modundan çıkıp aşağıdaki soruya geçiyoruz. Yukarıda bulduğumuz alan arasında nasıl bir ilişki vardır? Burada da benzer şekilde bulduğumuz tüm alanlar eşit ve 7,5 değil artık ne diyoruz? 14 birim karedir diyoruz. Çünkü 4 kere 7 8, 28, 2'ye böldüğümüzde 14. Geniş açılı üçgende inşaya geçelim şimdi. Nasıl buluyoruz alanımızı? Öncelikle tabii ki yüksekliklerimizi oluşturmamız gerekiyor. Burada da tam ekran modunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi ki açımız geniş. Diğer açılarımız dar açılar. Bunları gizleyebiliriz. Burada bunda da etiketi gösteri seçtiğimde bir geniş açılı üçgenimiz var. Bunun için öncelikle dik doğru aracını seçip C köşesinden AB'ye ait bir dikme çiziyoruz. Ve daha sonra kesiştirip bununla AC kenarını D noktasını dikmeyi gizliyoruz. D ve C noktalarını birleştirdiğimizde yüksekliğimizi oluşturmuş oluyoruz. Aynı şekilde BC kenarına ve AC kenarına ait de yükseklik çizeceğiz. Bunun için de yine benzer şekilde dik doğru aracı önce A köşesi sonra BC kenarını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yüksekliği üçgenin dışına çizdi. Zaten sevgili çocuklar burada doğruyu seçtiğimizde A'dan BC'ye bu şekilde bir dikme çizemeyiz. Buradaki açı 90 derece olmaz. Bu açının 90 derece olabilmesi için yüksekliğin üçgenin dışında olması gerekiyor. Burayı kapatabiliriz artık. Bundan sonra Bizim bu dikmeyi BC ile kesiştiremeyeceğimiz için BC'nin uzantısıyla kesiştireceğiz. Bunun için bir doğru oluşturuyoruz B ve C'den geçen. Burada bir kesişim noktası oluşuyor. Bunları kesiştirdiğimizde bunları E noktasında kesiştiğini görüyoruz. Yani bizim bunları artık gizleyebiliriz. Nesneyi gösteri seçip ikisini de. Burada A ve E'yi birleştirdiğimizde sevgili çocuklar BC kenarına ait yüksekliği AE olarak oluşturuyoruz. Son olarak dik doğru aracından bu sefer de AC kenarına ait yüksekliği çizeceğiz. Bunun için B köşesini daha sonra AC'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bunda da yüksekliği üçgenin dışında oluşturdu. Yine bunun AC'ye inemeyeceği için bu yüksekliğimiz böyle bir 90 derece olamayacağı için üçgenin dışında AC'nin uzantısına çizdi. Onu da doğruyla gösterelim. A'dan ve C'den geçen doğruyla kesişim noktasını bulalım. Bu iki şey kesiştirdiğimizde F noktasında kesiştiğini görüyoruz. Daha sonra taşı aracını seçip bu dikmeleri kaldırabiliriz. Nesneyi göster. Önce sol, sonra sağ tıkla nesneyi göster. Daha sonra da BF doğru parçasını birleştirdiğimizde doğru parçası aracıyla AC kenarına ait yüksekliği de çizmiş oluyoruz. Bunları şimdi ölçmemiz gerekiyor. AE yüksekliğini 10 olarak, BC yüksekliğini 12 olarak hesaplıyoruz. Daha sonra CD yüksekliğini 7. Şimdi de kenarları hesaplayalım. BA kenarımız, şöyle taşıyalım bunu, 17,2. BC kenarımız zaten 12 bulduk. BF yüksekliğimizi hesaplayalım. 11,8. Son olarak da AC kenarımızı hesaplayalım. Uzaklık veya uzunluk aracıyla seçtiğimizde 10,2 çıktığını görüyoruz sevgili çocuklar. Burada bizim alanı bulabilmemiz için bir kenar ve bu kenara ait yüksekliği çarpıp 2'ye bölmemiz yeterli. Örneğin 10 ile 12'yi çarpıp BC ile BC'ye ait olan yüksekliği 10'u ve 12'yi çarpıp 2'ye böldüğümüzde alanın 60 çıktığını göreceğiz. Aynı hesaplamayı siz 7 ve 17,2'yi çarpıp 2'ye böldüğünüzde bulabilirsiniz veya 10,2 ile 11,8'i çarpıp 2'ye böldüğünüzde de bulabilirsiniz. Yani alanımız 12 kere 10'dan hep 12 kere 10'un 2'ye bölümü 60'tan hep 60 çıkacaktır. Bu şekilde bu etkinliğimizi de tamamlıyoruz.
Etkinliği tamamladıktan sonra altında yukarıda bulduğunuz alanlar arasında nasıl bir ilişki vardır diye soruyor. Buraya bulduğumuz tüm alanlar eşit ve 60 birim karedir diyebiliriz. Ve burada bir sorumuz var. KLM üçgeni verilmiş. KM kenarına ait yükseklik verilmiş. LN doğru parçası. LM uzunluğu verilmiş, yani LM kenarı ve alanını bulmamızı istiyor. Sevgili çocuklar, biz bu üçgenin alanını hesaplayamayız. Çünkü LN yüksekliği verilmiş ancak bize o yüksekliğin ait olduğu tabanın uzunluğu verilmemiş. Bizim burada LM doğru parçamız varsa, LM kenarımızın uzunluğu verilmişse LM kenarına ait yüksekliğin de çizilip uzunluğunun verilmiş olması gerekiyor ki o ikisini çarpıp 2'ye bölelim. Yani biz burada bu üçgenin alanını hesaplayabilmemiz için KM'ye veya LM kenarına ait yüksekliğin uzunluğuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla buraya bu üçgenin alanını hesaplayamayız. Çünkü eksik bilgi var yazabilirsiniz. Bu şekilde ödevimizi tamamlıyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.